Konuştuk. Döviz kurlarındaki artışla birlikte hareketlenen bir diğer piyasa ise otomobil piyasası. Döviz kurundaki artışla piyasada 300 bin liranın altına sıfır araç sadece bir model kaldı. Durum böyle olunca ikinci elde de fiyatlar yükseldi ve hareketlilik arttı. Şimdi bu konuyu Arabam.com Pazarlama Müdürü Doktor Naim Çetintürk'le konuşacağız. Naim Bey merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz yayınımıza. Fiyatlar Kasım'da ne kadar arttı diye sorarak başlayalım. Aralık'ta ne kadar artış vardı? Doğrudan dövize endeksli mi artıyor fiyatlar?
Evet, maalesef ekonomi tarafındaki gelişmeler ve özellikle dövizdeki hareketlilik doğrudan otomobil piyasasına da hem 0 kilometre hem de ikinci el araçlar açısından yansıyor. Bunu çok net bir biçimde gözlemliyoruz. Rakamlara baktığımız zaman Kasım ayından bu yana 0 kilometre araçlarda en az %60'lık ki bazı araçlarda 80, %100 hatta %100'ün üzerinde artışların olduğunu gözlemledik. Aralık ayında da artışlar sürdü. Yaklaşık olarak %12, %24 arasında değişen oranlarda 0 kilometre araçların fiyatlarının arttığını görüyoruz. Özellikle bazı modellerde fabrika çıkış fiyatı itibariyle ÖTV matrahının %50'den %80'e geçmesi nedeniyle %50'lik fiyat artışlarının olduğunu gördük sadece Aralık ayı içerisinde. Önümüzdeki süreçte de bu devam edecek gibi gözüküyor. İkinci el tarafına baktığımız zaman ikinci elde tabii ki 0 kilometre araçların fiyatlarını takip ediyor. Araç sahipleri oradaki rakamlara bakarak kendi arabalarının fiyatlarını değerliyorlar. Bu tarafta da Kasım ayından bugüne kadar yaklaşık %48'lik bir artış olduğunu görüyoruz. 0 kilometre tarafındaki oranın belki altında gözüküyor ama burada çok çeşitli araçlar var. Yıl olarak, yaş olarak büyük araçlar, kilometresi görece yüksek araçlar var. Dolayısıyla buradaki oran 0 kilometre kadar değil ama kabaca %48'lik ortalamada bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Aralık ayında da açıkçası bu artış devam etti. Aralık ayı içerisinde de ortalama olarak %18'lik bir artış olduğunu söyleyebilirim.
Peki fiyatlar artıyor ama alım satım aktivitesi ne durumda? Yani almak isteyenler mi daha fazla yoksa satışta var mı piyasada açılan ilanların kapanma gün sayısı ne kadar değişti? Ne dersiniz? Şu anda piyasadaki hareketlilik ne durumda?
Özellikle piyasa Kasım ayının başında çok hareketliydi. İkinci el satış rakamları itibariyle neredeyse bütün yılın üzerinde bir seviyede satış gördük. Ama fiyatların artmasıyla birlikte kullanıcılarda, daha doğrusu araç sahiplerinde çok ciddi bir çekince oluşmaya başladı. Araçlarını satma yönünde. Zira ilanların yavaş yavaş kapanmaya başladığını görüyoruz. Neden? Çünkü bugün aracını satan bir araç sahibi 1-2 haftalık süre içerisinde fiyatların artması nedeniyle aracını daha düşükten satmış olacak kaygısı ile ilanlardan yavaş yavaş araçlarını çekmeye başlıyor. Aslında piyasa çok hareketli. Şu anlamda hareketli. Açık olan bir ilan, yani satışta olan bir araç Çok hızlı bir şekilde satın alınıyor çünkü piyasada araç bulmak zor. Biliyorsunuz 0 kilometre tarafında işte çip krizi, magnezyum krizi gibi çeşitli tedarik problemleri ve üretim sayısının düşmesiyle zaten araç bulunamıyor. Dolayısıyla buradaki ilginin bir yönde ikinci ele kaydığını görüyoruz ama ikinci elde de fiyatlar hızlı bir şekilde artınca, haftalık olarak artınca araç sahipleri de biraz daha bekleme yönünde açıkçası pozisyon alıyorlar. Burada şunu söylemek mümkün, yaklaşık son bir aylık süre içerisinde ikinci el ilanların sayısının neredeyse %40 düştüğünü söylemek mümkün. Biz bu ilanların kapanma sebeplerine baktığımızda kullanıcıların çoğunlukla aracımı şu an satmaktan vazgeçtim seçeneğiyle bu beyanıyla ilanlarını kapattıklarını ya da yayından kaldırdıklarını görüyoruz. Dolayısıyla buradaki kaygıyı anlamak da aslında çok mümkün. Bu nedenle piyasa aslında hareketli. Bundan önce yaklaşık 1,5-2 ay öncesine kadar kabaca 30-35 gün bir ilan yayında kalırken, yani satılana kadar bir araç bu kadar bir süre geçerken son zamanlarda son 1-2 haftalık süre içerisinde bu sürenin 18-20 günlere kadar düştüğünü görüyoruz. Toparlamak gerekirse çok aslında hızlı bir hareket var. Piyasada var olan ilanlar çok hızlı bir şekilde satılıyor çünkü araç bulmak zor, arabaların fiyatları her geçen gün artıyor ama bir yandan da kullanıcılar yavaş yavaş aracımı bugün satarsam yenisini almakta zorlanırım veya kayıpta olurum düşüncesiyle ilanlarını geri çekiyor.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyoruz Doktor Naim Çetintürk değerlendirmeler için. Şimdi bir